Beşiktaş, transferde durmak bilmiyor. Siyah beyazlılarda şimdi de sol koridor için operasyon başlamış durumda. Beşiktaş, Gabriel Paulista ve Emirhan Topçu'nun ardından savunmasına bir takviye daha yaptı. Siyah beyazlılar, Augsburg forması giyen Felix Uduokhai'nin transferinde mutlu sona ulaştı. Almanya'ya giden Beşiktaş Yönetim Kurulu danışmanı Brad Friedel, yirmi altı yaşındaki futbolcunun transferini tamamladıktan sonra tecrübeli oyuncu önceki gece İstanbul'a geldi. Kendisini karşılayan bir grup taraftarın kendisine olan sevgisine teşekkür eden Uduokhai, dün sağlık kontrollerinden geçirildi ve resmen Kara Kartal'a katıldı. Beşiktaş, bu transfer için Augsburg'a beş nokta üç milyon euro bonservis artı iki milyon euro bonus ödeyecek. Beşiktaş, transfer döneminde daha önce Uduokhai ile anlaşmış ve başarılı futbolcu, İstanbul'a gelerek Nevzat Demir tesislerini gezmişti. iki bin yirmiden bu yana Augsburg forması giyen yirmi altı yaşındaki futbolcu, Alman ekibinde çıktığı yüz yirmi dört maçta üç gol attı ve bir asist yaptı. Kara Kartal'ın Perşembe günü Lugano ile oynayacağı karşılaşmada forma giyemeyecek olan Felix Uduokhai, Avrupa Ligi grup maçlarında ise siyah beyazlılar için mücadele edecek. Beşiktaş'ta yeni gündem Benficalı Joao Mario. Portekiz basınından Record'da yer alan habere göre, siyah beyazlı takım, Benfica forması giyen otuz bir yaşındaki sol kanat ile ilgileniyor. Joao Mario'nun kariyerindeki bir sonraki adımı düşündüğü ve Benfica'dan ayrılmasının muhtemel senaryo olduğu yazıldı. Benfica Teknik Direktörü Roger Schmidt de Mario'nun olası ayrılığı hakkında, Joao Mario'nun kulüpten ayrılma ihtimali var ifadelerini kullandı. Güncel piyasa değeri dört milyon euro olarak gösterilen Mario'nun Benfica ile sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Sol kanadın yanı sıra sağ kanat ve orta sahada da görev alabilen Joao Mario, Benfica'nın en özel isimlerinden. Stoper transferi için Felix Uduokhai ile anlaşan ve oyuncuyu İstanbul'a getiren Beşiktaş'a sol bek için Tottenham forması giyen Sergio Reguilón önerildi. Beşiktaş yönetimi ve teknik ekibin İspanyol sol bekle anlaşması halinde görüşmelerin başlayacağı ifade edildi. Bonservisi Tottenham'da olan Reguilón, geçtiğimiz sezonun ilk yarısını Manchester United'da, ikinci yarısını ise Brentford'da kiralık olarak geçirmişti. İngiliz ekibiyle bir yıl daha sözleşmesi bulunan Reguilón için siyah beyazlıların ilk etapta kiralama seçeneğini değerlendirmek istediği ancak Tottenham'ın sözleşmesinin son yılında olduğu için oyuncuyu gelir elde ederek göndermeyi planladığı aktarıldı. Kariyerine Real Madrid'in altyapısında başlayan Sergio Reguilón, İspanya'da Logroñés, Sevilla ve Atletico Madrid formalarını giydi. Tottenham'a iki bin yirmide transfer olan İspanyol sol bek, Manchester United ve Brentford'da kiralık olarak oynadı. Reguilón, kariyeri boyunca forma giydiği iki yüz altmış iki maçta on dört gol ve yirmi beş asist kaydetti. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.